Selam, DopingHafiza ile Y K S yirmi beşe hazırlanıyoruz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz DopingHafiza ve Y K S yirmi beş. Arkadaşlar, DopingHafiza ile çalıştığım için konu eksiğim oldukça az oluyor. Ama tabii ki öğrenciyiz, ister istemez eksiğimiz olduğu için o eksiklikleri de özel ders sayesinde gideriyorum. Bu özel derslerde hocalarımızla birebir sanki yan yanaymış gibi dersler işliyoruz ve bu şekilde bize çok büyük bir katkı sağlanıyor. Onun dışında özel koçlar sayesinde de bu, e, programımıza bakıyoruz, geliştiriyoruz kendimizi, nerede hata yapıyorum veya nerede ne yapmam gerektiğini bana söylüyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Biliyorsunuz ki zaten sınav senesinde bu şekilde ilerlemek çok çok önemli. Çünkü biz bir ay sonra nerede olacağımızı görmemiz gerektiği için özel koçlar yardımıyla da ben bir ay sonra nerede olacağımı öğreniyorum. Ve arkadaşlar, siz de eğer mavi beyaz çizgili tişörtlü kız gibi ben matematikten nefret ediyorum, adını duymak istemiyorum, sınavda onu yapmayacağım gibi cümleler kuruyorsanız kurmayın. Çünkü aynı cümleleri ben de kurdum. Aynı şu soruyu ben de sordum. Ben sınavda ne yapacağım? Ve cevabını hiçbir zaman alamayacağımı düşünüyordum ama tabii ki aldım arkadaşlar. Şu şekilde, ben matematikten nefret eden bir insandım. Çünkü, e, kendime bildiğimleri yapamıyordum, nefret ediyordum. Ama DopingHafiza'yla ben bunu aştım çünkü en baştan temelden gittiği için, ben kendi seviyemi bana seçme şansı sunduğu için ben çok güzel bir şekilde ilerleyebildim. Nasıl? Şu şekilde, siz diyorsunuz ki ben çok kötüyüm matematikte, temel seviye seçmek istiyorum. Ve size gerçekten toplama çıkarmadan başlatıyor ve sizi en üst seviyeye taşıyor. Şu an ben matematik yapabiliyorum. Diyorum ki ben bundan neden korkmuşum ki? Yani benim uykularımı böldüğüme değmiş mi bu matematik? Değmemiş arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle insanın psikolojisini bozacak dereceye geliyor. Siz kendi hayatınızı belirleyeceğiniz bir sınava giriyorsunuz ve en önemli dersi yapamıyorsunuz. Bu tabii ki kötü bir şey. En baştan şu da benim için çok önemliydi. Oradaki soru haznesinin çok çok fazla olması. Çünkü biliyorsunuz soru bankalar çok çok pahalı artık. Birini alsak birini alamıyoruz. Ama DopingHafiza'da böyle bir şey yok. Bildiğiniz orası soru hazinesi ve kaliteli soru hazinesi. Bakın, soru bulmak kolay zaten. Kaliteli soru, Ö S Y M tarzında soru bulmak artık günümüzde neredeyse çok zor. Artık soru bankaları öyle sorular sormuyor. Ve DopingHafiza'nın şu huyu da var. E, müfredatı çok takip ediyor. En ufak bir nokta kadar değişiklik olduğu zaman onu uygulamaya yansıtıyorlar ve biz ne eksik bir şey öğreniyoruz ne fazla bir şey. Tam öğrenmemiz gereken şeyleri tam zamanında öğreniyoruz. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman aslında siz, e, ilerlediğinizi hissediyorsunuz. Ben bunu yapabilirim diyorsunuz. Ben bunu yapacağım dostum diyorsunuz ve gerçekten de yapıyorsunuz arkadaşlar. altmış günde T Y T'yi bitirmek ister miydin? Eğer cevabın evetse. Eğer cevabın evetse doğru yerdesiniz. Alkışlıyorum sizi. Arkadaşlar, derseniz ki ben altmış günde T Y T'yi bitirmek istiyorum. Ben, e, Kalan zamanımı sekiz ayımı yedi ayımı A Y T'ye ayırmak istiyorum diyorsanız eğer doğru yerdesiniz. Neden? Çünkü arkadaşlar DopingHafıza'nın altmış günde T Y T bitirme içeriği sayesinde siz T Y T'yi hem net bir şekilde öğrenmiş hem de hızlı hızlı bitirmiş oluyorsunuz. Hiç telaşlanmanıza gerek yok, emin olabilirsiniz. Çünkü zaten DopingHafiza size bunun garantisini veriyor. Nasıl veriyor? Şu şekilde: sen bugün bu hafta bunları bunları işleyeceksin, bunları bitireceksin, sorularını çözeceksin, hop bu şekilde. Böyle ilerliyorsunuz ve e, öğrendiğinizden emin olarak ilerliyorsunuz. Telaşlanmanıza hiç gerek yok. Çünkü bizim için asıl önemli kısım A Y T. Ama A Y T önemli diye de T Y T'yi de atlamamak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki belli bir kısmında biz T Y T'den puan alıyoruz. Şu şekilde ben e, konuları yetiştiremeyeceğim korkusunu gerçekten çok uzun zaman önce bıraktım. Çünkü arkadaşlar DopingHafiza size böyle bir şans bırakmıyor. Yani sanki başınızda hani anneniz şey yapar ya, ders yapacaksın. DopingHafiza tam olarak onu yapıyor ama siz bunu isteyerek yapıyorsunuz. Ben bugün ders yapmayacağım, içinize asla böyle bir şey gelmiyor. Ben bugün dizi izler gibi DopingHafiza izleyeceğim, ben bugün matematik izleyeceğim diyorsunuz ve bu şekilde ilerliyorsunuz. Telaşlanmayın. DopingHafıza'nın altmış günde T Y T bitirme içeriğine kesinlikle bakmalısınız. Eğer hayalleriniz çok yüksekse, bir yerlere gelmek istiyorsanız, kendi ayaklarınız üzerinde durmak istiyorsanız kesinlikle DopingHafıza'yı arkadaşlarıma öneriyorum. Özellikle arkadaşlar lütfen T Y T'yi halletmeye bakın. Çünkü T Y T bizim için çok çok önemli bir yeri kapsıyor ve halledeceğiz. Ben size güveniyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.